Evet arkadaşlar, Player of Legends TR'ye hoş geldiniz. Bütün şeyleri bitirmiş bulunmaktayız. Bize karşılığında burayı açtı. Deneyelim bakalım. Puzzle'ı da yapamadık. Bonustan aldık. İşte bakalım ne yapacağız <laughs> şimdi. Finalle demiş. Bakalım. Oo, bir rail kart var.
Ben de geleyim.
Al sen de bin onu işte.
Lan düştü, aşağı düştü.
<laughs> Lan!
Bana bir şey vermedi.
Oğlum ben de aşağı düştüm.
Hadi yine iyisin.
Görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Neyse ben bir daha gireceğim için sıkıntı yok.
<laughs>
Hepiniz tekrar ışınlanacaksınız, merak ettim.
Dur oğlum, bitirelim öyle şimdi.
Dur bir dakika, ışınlama.
Ben seviyorum böyle.
Ve buradan nereye gidiyoruz?
Ama böyle gidip ilerlesene oğlum. Lan ticari. Bekle.
Ticari.
<laughs>
Tüm bölümleri
Oğlum.
He,
gösteriyor adam.
Yak.
başarılar diyecek işte.
Yankı çekil. Yak.
<laughs>
Oğlum sen görünmüyorsun.
Geçtim ya. Bak. C. Oo.
Adam yapmış.
Sanırım Congratulations oldu.
Evet.
Savaşta işte çok yorulduk dostlar. Puzzle'ı çözdük, beynimiz gitti. Üstüne bir de survive ettik anasını satayım.
Çözemedik. O survive çok güzeldi ya.
Aynen, survive en güzeliydi. Survive ismini congratulations, tebrikler diyor bize oyun. Bura Aa, Nether'a gitmişiz. Haberim yok. Ha atlamaymış. Labirent.
Aa, parkur.
Aynen parkur. Labirenti geçtik.
Tabii sen en arkadasın.
Aynen.
Aa, escape.
<laughs>
<laughs>
Ben en arkada mıyım?
Oo, sonu güzel kanka. Sonu çok güzel.
Şimdi siz zıplayarak buraları geçtik.
Aynen kale.
Böyle böyle hopladık, zıpladık, hopladık, gittik.
Vay, havai fişek var lan.
Bak ya.
Vay.
Buraları da geçtik.
Dur lan, vuracağım thanks'i. Göremedim.
Arenamızı da yendik burada.
Ha gördü ya.
Çok güzel yapmışlar ama.
Çok çok süper lan.
Story modu vardı, Adventure. Onu da bitirdik.
Bu daha ne anlatıyor ya?
Teşekkürler. Oo, Fireball.
Anam aşağı düştüm.
Havai fişek atıyor arkadaşlar.
Aynen. Yol bitti.
Oynadığımız için teşekkür ediyor. Ben havai fişekleri atıyorum onun için.
Ha öldürdü bizi oğlum. Ne diyor?
Vay be, çok güzel yapmış ya.
Vay. Başlattığı yere bak geri.
Aa! Yolu siz mi kırdınız lan?
Geri bölüm de baştan. Yok.
Hayır.
Kendisi kırmış.
Aa, abi şeyin deliğin ortasından geçti. Ölüyorum.
Ben de tekrar girdim. <laughs> En önde benim. Yine aynı yere gidiyor sanırım.
Aa, diversity.
Evet yine aynı yere gidiyor.
Lan.
Hadi bir daha girelim.
Allah.
Çok hoşuma gitti.
Yok lan hadi.
Hadi çıkalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yeter.
Bir sonraki Minecraft bölümüyle en kısa zamanda ekranlarınızda olacağız.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Survival yapalım.
Onu hallederiz, konuşuruz.
Abone olmayı unutmayın.
Haritayı kırıp diyeceğim ya yeter.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.